Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle 6. sınıfın ilk konusu olan yapım ekleri konusunu işleyeceğiz. Şimdi yapım eki dediğimiz kelimeye bir baktığımızda aslında şunu görmekteyiz. Yapım eki, bak, yapan, yeni bir şey ortaya çıkaran, bir şeyden yeni bir şey üreten anlamında kullanılıyor yapım eki. Mesela her zaman sıklıkla verilen bir örnek gözlük kelimesi veya göz kelimesini ele alalım önce. Gözden, yani görme organımız olan gözden neye ulaşıyoruz? Gözlük kelimesine. Yani yeni bir şeyden yeni bir şeye. Göz, görme organında gözlük ne oldu? Görme organında görmesine yarayan bir alet, edevat oldu değil mi? Veya gözlükçü diyoruz. Orada ne anlama geliyor peki? Gözlükçü, gözlüğün ticaretini yapan, onu alan, satan kişi anlamında kullanılıyor değil mi? Baktığımız zaman. İşte yapım eki dediğimiz olay bu. Bir şeyden yeni bir şey yapan anlamında kullanılır yapım eki. Şimdi en baştan bir başlayacak olursak. Öncelikle ek nedir? Bunun üzerine bir duralım. Sonrasında yapım eklerinin kaça ayrıldığını, nasıl olduğunu inceleyeceğiz. Bakın, sözcüklere gelerek onlardan yeni sözcükler türeten veya geldiği sözcükle diğer sözcükler arasında anlam ilişkisi kuran seslere ek denir. Devam edelim. Eklerin özellikleri. Mesela ekler tek başlarına anlamsızdır. Örneğin c eki. Şimdi bizim c eki dediğimiz bir ek var Türkçe'de. Mesela bu genelde meslek eki olarak da bilinir. Veya mesela nedir? Süt, sütçü gibi gördünüz mü? C, C oldu mesela. İtfaiyeci diyebiliyoruz. Genelde meslek yapan bir ek olarak kullanılır. Gözlükçü. Dersin başında zaten söylemiştim. Ama tek başına baktığında anlamsızdır. Yani C diye bir şey söylesem herhangi bir anlama ulaşamazsınız. Diğeri, ekler bir veya birden çok sesten oluşabilir. Bir sonraki ekler ses olaylarına uğrayarak farklı şekillerde yazılabilir. Yani ses olaylarına uğrarlar. Seslerle ne yapabilirler? Farklı farklı durumlara uğrayabilirler. Mesela C, C olur, C olur, C olur. Bunun gibi farklı farklı geldiği kelimenin köküne bakarak ne yapar? Ona uyar ve farklı şekilde yazılabilir. Devam edelim. Bu bir kelime gelirken bu kural vardır arkadaşlar. Önce yapım eki, sonrasında çekim eki gelir. Anlaştık mı? Mesela gözlük, dediğimizde göz kelimesine lük eki gelmiş ama burada tam o durum oluşmuyor. Ne olabilir? Ne diyebiliriz mesela? Gözlükçüler diyebiliriz mesela baktığın zaman. Göz, gözlük oldu, yapım eki aldı, gözlükçü oldu. Lerler eki benim çoğul yapan bir ekim. Anlam değişikliğine uğratmıyor sözcüğü. Ne yapıyor? Gözlükçülerin birden fazla olduğunu, gözlükçünün birden fazla olduğunu söylüyor değil mi? Mesela baktığımızda. Bir tane gözlükçü değil de birden fazla gözlükçü var. Ama kelime aynı, anlam aynı. Değişen bir şey yok. Devam edelim. Şimdi ekler ikiye ayrılır. Yapım eki, çekim eki. Yapım eklerinin en temel noktası şu. Yeni bir şey ortaya çıkarır. Dersin başında zaten söylemiştim. Yeni bir şey yapan anlamındadır. Bir şeyden yeni bir şey ortaya çıkarır. Ama çekim ekinin öyle bir anlamı yoktur. Ne yapar? Sözcüğü birden fazla yapabilir mesela. Sözcüğün kime ait olduğunu bildirebilir. Değil mi? Yani sözcüğün e ekine getirir. Mesela sözcüğe e ekine getirdiğimizde yönelme anlamını o sözcüğe verebilir. Ama sözcükten yeni bir sözcük, yeni bir anlam oluşturmaz. Peki devam ediyoruz. Şimdi yapım ekleri. Konumuza gelelim. Yapım ekleri. Özelliklerine bir bakalım. Eklendiği sözcüklerden yeni sözcükler türeten eklere yapım ekidir. Bu tanımdır aslında baktığımız zaman. Yapım ekleri eklendiği sözcüğün anlamını değiştirir. Çekim ekleri bir anlam değişikliği uğratmaz. Ama yapım eki anlam değişikliği yapar. En basitinden demiştim ya, gözden gözlük oldu arkadaşlar. Yani bir şeyden yeni bir şey oldu. Mesela suluk diyoruz. Su kelimemizin kökü. Değil mi? Baktığımız zaman içtiğimiz bir içecek. Suluk dediğimiz zaman o içeceğin içinde duran nedir? İçeceğin içinde durduğu bir materyal, bir nesne. Baktığımızda devam edelim. Yapım eki alan sözcükleri yeni bir sözcük olarak sözlükte bulabiliriz. Yani dediğimiz gibi yeni bir anlamı olduğu için yeni bir de nesi olur? Tanımı olur. Şimdi kitap, kitaplık eki. Bak kitaba bak, ne görüyorsun? Atatürk'ün Nutuk kitabı var değil mi baktığımız zaman? Ne olmuş? Kitaplık olmuş. Lık ekini aldığında nedir kitaplık? Kitapların konulduğu, hemen benim arkamda da görebileceğiniz gibi kitapların bulunduğu, konulduğu yer. Ama kitap dediğimizde nedir? Açarsın, okursun, bakarsın, bir yazarı vardır değil mi? Hani içerisinde bir olay, bir hikaye anlatılır. Ama kitaplık dediğimizde o kitapların toplandığı yerdir. Devam ediyorum. Mesela su, cu. Cu ekini demiştim ya size, meslek yapan bir ektir Türkçe'de. Su nedir? Yine içtiğimiz bir sıvı iken sucu dediğimiz durum nedir? Suyun işte ticaretini yapan, onu alan, satan anlamında kullanılan bir kelimedir. Devam edelim.
Şimdi vatan diyoruz. Vatan nedir? Yani bizim hepimizin üzerinde yaşadığı bir toprak parçası değil mi baktığımız zaman? Vatandaş dediğimizde ise o toprak parçasının üzerinde yaşayan insanları biz ne yaparız? Düşünürüz. Daş eki gelmiş, vatanken vatandaş olmuş. Bir kelimeden başka yeni bir kelime yapmışım. İşte yapım eki dediğimiz durum tam anlamıyla bu. Bakalım. Tuz, tuzluk. Yine tuz nedir? Hani baktığımızda böyle beyaz, kristali olan, değil mi? Kristal şeklinde olan, yemeğe lezzet katan, tat katan bir şey. Ama tuzluk dediğimizde tuzun içinde bulunduğu bölme hazne diyebiliriz tuzluk ekine. Hangi kelime gelmiş? Luk eki. Bir şey bakın. Tuzluk, gördüğünüz tuz buydu. Tuzluk yeni bir şey olmuş. Devam ediyorum. Kitap, kitapçık. Gördüğünüzde kitapçık, kitabın daha küçük hali olarak karşımıza geliyor. Çık çık eki zaten Türkçe'de küçültme eki olarak kullanılır. Peki şimdi fiilimsi diyorum pardon, yapım eki dediğimizde alt karşımıza 4 tane başlık çıkacak. İsimden isim, isimden fiil, fiilden isim ve fiilden fiil yapım ekleri olarak karşımıza yer alacak. Tek tek bunları bir inceleyelim. İsimden isim nasıl oluyor? Hocam fiilden isim, isimden fiil ne demek? İsim nasıl fiil oluyor? Bunları bir görelim. Bakın şimdi. İsimden isim yapım ekleriyle bir başlayalım. L, li, lu, lü dediğimiz bir yapım ekimiz var. Aslında bu l eki li olur, lu olur, yani lü olur. Ne yapıyor? Geldiği kelimeye göre farklı farklı ses uyumlarına uyabiliyor. Şimdi bakın mesela köylü kelimesini ele alalım. Köy nedir? İnsanların içinde yaşadığı, böyle biraz merkezden, şehirden uzak, değil mi? Daha çok doğayla iç içe olan bir yer. Köy dediğimiz durum. Köylü dediğimizde ise köyün içinde yaşayan insanları ben kastediyorum aslında baktığım zaman, değil mi? Bak köylü lü ekini aldı, yeni bir anlam oluşturdu. Su, sulu. Su nedir? Yine içtiğimiz içecektir. Sulu derken ne diyoruz? Hafif böyle nemli, ıslak değil mi? O anlama katıyor. Farklı bir şey üretti mesela. Peynir, peynirli der gibi. Yani mesela deriz ya börek peynirli olmuş. Yani peynir nedir? Yediğimiz şeyken peynirli ise o durumu belirttiğimiz bir sözcük olmuş. Devam edelim mesela diğer yapım eklerimize bakalım. Sız, siz, sus, süz diye geçer. Bu aynı zamanda şeydir, yokluk ekidir Türkçedeki. Yani saygı, saygısız. Baktığımızda saygı nedir? Yani insanlarla iletişim içerisinde bulunurken takındığımız kurallar bütünü olarak aslında ifade edebiliriz. Saygısız ise bunun olmaması durumu. Yani yeni bir şey oluşturuyor aslında. Bilgisiz, peynirsiz, susuz diyoruz değil mi baktığımızda? Devam ediyorum. Lıklı kökü, kitaplık. Mesela kalemlik, suluk, tuzluk gibi baktığımızda. Kalemlik diyoruz. Kalem nedir? Bir tane bulunan işte farklı farklı tükenmezi vardır, kurşunu vardır, uçlusu vardır. Yazı yazmaya yarayan alettir. Ama kalemlik nedir? O yazı yazmaya yarayan aletin yani kalemin toplandığı, bir arada olduğu bir yerdir. Devam edelim bakalım.
C, C ekimiz var. Mesela kiracı, sanatçı. Sanatçı derken sanat aslında sinemanın, edebiyatın, tiyatronun bir çatı altında toplanmış genel ismidir sanat. Sanatçı derken o sanatı icra eden kişi anlamında kullanılır. Yine bir şey oluşturmuşum mesela baktığım zaman. Veya mesela Atatürkçü diyoruz değil mi? Atatürk nedir? Bizim işte ülkemizin lideri, yani kurucusu diyebileceğimiz birisi Atatürk. Atatürkçü dediğimizde ise Atatürk'ün izinden giden, onun fikirlerini benimsemiş insanlar diyebiliriz aslında. Yani ne yaptım? Yine bir şey oluşturdum ortaya. Devam ediyorum. C ekimiz, C ekimiz var. Mesela Türkçeyi burada ele alabiliriz. Türk nedir? Bir milletin ismidir aslında. Türkçe ise nedir? O milletin konuştuğu dil. C, C eki zaten yine bir kendine ait bir has bir ektir. Mesela İngilizce, Fransızca diyoruz değil mi? Fransızca derken yine aynı şey var. Fransız nedir? Fransa'da doğmuş, onun kültürünü benimsemiş kişiler. Fransızca dediğimizde ise Fransız dilinin özelliklerinden bahsediyorum burada. Yine bir şey yapıyorum ortaya. Devam ediyorum. Vatandaş, sırdaş, meslektaş gibi kelimelerimiz var. Şimdi arkadaşlar isimler isim yapım eki dediğimiz durum bu. Yani isimken ne yapıyorum? Yeni bir isim oluşturuyorum. Ama isimden fiil dediğimiz yapım ekinde ise isim var. Kelime köküm isim. Ben ondan ne oluşturuyorum? Fiil oluşturuyorum. Nasıl oluşturuyorum? Getirdiğim eklerle. Mesela şimdi başla var, sula var, gözle var, hafifle var. Şimdi bakın su kelimesine bir dikkat edin. Sula var ya şurada. Su nedir? Yine içtiğimiz içecek değil mi? Sumak diye bir şey var mı? Yani sumak evet var hani şeyin üstüne konan, soğanın üstüne konan ama onu ben şey yapmıyorum. Su burada nedir? Bir isimdir. Sulamak bir artık ne olmuştur? Fiil olmuştur. Zaten isimle fiilin farkını biz nasıl ortaya koyuyorduk? Mekmak eki getirerek. Mekmak eki getirdiğimde anlamsız, saçma bir şey oluyorsa o bir isimdir. Mesela ne dedik? Kalemmek diye bir şey olmaz. Duvarmak diye bir şey olmaz. Değil mi? Baktığımız zaman. Ama yürümek, bakmak, konuşmak dediğimiz bir şey oluyor. O zaman bunlar nedir? Bir fiildir. Mantıklı oluyor çünkü. Ama sumak diyorum yani kalemmek, yürümek, yani yürümek olur da cüzdamak, telefonmak mesela olmuyor. Sandalyemak olmuyor baktığımız zaman. Değil mi işte? Heh. O zaman bunlar nedir? Bir isimdir. Ama yürümek, koşmak, bakmak bunlar bir fiildir. Su kelimesi bir isim. Sulamak bir fiil. La ekini almış. Ne olmuş? İsimken fiil olmuş. Su isim, la ekini alarak fiil oluşmuş. İsimden fiil yapmış baktığımız zaman. Devam edelim örneklerimize. Azalmak, çoğalmak, düzelmek değil mi baktığımız zaman?
Devamında sivrilmek, kısalmak, incelmek. Bunlar ne olmuş yine? En son halinde fiil olarak karşımıza gelmiş. Mesela sivrimek diye bir şey yok. Sivrilmek diye bir şey anlamlı olmuyor. Ama sivrilmek diye bir anlam var. Kısa, kısamak diye bir şey yok. Ama kısalmak diye bir eylem yine var. Bakıyorum, devam edelim. Ar ekimiz var şimdi. Mesela yaşar, morar der gibi. Mormak diye bir şey var mı? Yok. Ama morarmak dediğimiz bir eylem var mı? Var. İsimdim, fiil oldu. Susamak, garipsemek, önemsemek. Yine bak mesela baktığımızda yine su var burada mesela. Sudan susamak olmuş. Su isimdir, susamak nedir? Bir fiildir. Leş ekimiz, laş ekimiz var. Yine ses uyumlarına uyabilen bir ek. Mesela çocuklaşmak dediğimizde nedir? Bu fiildir. Ama çocukmak diye bir şey var mı? Yok. Çocuk burada nedir? Bir isimdir. Laş ekini almış, çocuklaşmak olarak karşımıza fiil olarak gelmiş. İsimden fiil oluşmuş. Devam ediyorum. Şimdi fiilden isim yapın. Fiil köküm var. Ben buna belli başlı ekler getirerek ne yapıyorum? Onu isim yapıyorum. Mesela saygı kelimesi. Saymak diye bir eylem var mı? Var. Değil mi? Baktığım zaman bir şey saymak var. Birisine mesela önemli bulmak, onu önemli görmek, değil mi? Saymak. Hani deriz, Ali Bey'i sayarım deriz mesela. Ne anlamda kullanıyor burada saymak? Ali Bey'e itimadım var. Onu severim, ona saygı duyarım, onu önemserim anlamında kullanıyoruz. Şimdi saymak sözcüğündeki o say kökü g ekini almış. Ne olmuş? İsim olmuş değil mi? Saygı dediğimizde bir isim halini almış. Say fiildi. G ekini almış. Fiilden isim olmuş. Ya da askı sözcüğü mesela. Asmak nedir? Bir fiildir. Askımak diye bir şey var mı? Yok. O zaman ne olmuş? Asmak sözcüğündeki o as kökü k ekini alarak fiilden, daha doğrusu fiilden isim oluşmuş. Askımak diye bir şey yok. Bakalım başka fiilden isim yapan eklerimize. Bu ekleri ezberlemeye falan kalkmayın arkadaşlar. Kelime, sözcük geldiğinde sözcüğe bakın, kökünü bulun. Sözcüğün kökü isim mi fiil mi? Önce bunu bir anlayın. Nasıl anlıyoruz? Mak mek eki getirerek. Baktım ki fiil. Gelen eke bakın. Yine mek mak ekini getirdiğimde eke mantıklı oluyorsa tamam, fiilden fiil. Mantıksız oluyorsa tamam, fiilden isim diyebilirim. Hani şey isim kökü içine geçerli. İsim köküm var. Eki gelmiş, baktım ek mantıklı. O zaman diyebilirim ki isimden fiil olmuş. Ama baktım ki mantıksız, yine isimden isim yapmış. Devam edelim. Salgın demişiz, kızgın demişiz mesela, değil mi? Mesela salmak eylemi var. Değil mi? Anladığımız zaman. Salmak nedir? Ortama bir şey yaymak. Bir fiil. Mantıklı oluyor çünkü mek mak eki getirdiğim zaman. Salgınmak diye bir şey var mı? Yok. O zaman salgın sözcüğüne ben ne diyebilirim? Fiilden isim yapmış diyebilirim.
Devam edelim. Bakım, seçim, çizim, bölüm yine aynı şeyler arkadaşlar. Bakmak yine bir fiil. Bakım nedir? Fiilden isimdir. Yine bir şey ortaya çıkarmışım. Yine bir şey yapmışım, ortaya koymuşum. İşte yazmaktan yazı, batmaktan batı, değil mi? Gezmekten gezi olmuş. Yırtıcı, satıcı, gezici yine aynı şekilde ıcı eki. Saldırgan, unutkan, unutmak eylemi var. Unutkan nedir? Bir artık sıfat olmuştur orada değil mi? Kırık var. Köküne kır. Kır fiil kökü. Kırıkmak diye bir şey var mı? Yok. Oradaki ık ekini atmış, fiili isim yapmış. Şimdi en son konumuz. Fiilden fiil yapım ekleri. Bakın burada fiil köküm var. Mekmak ekini aldığı zaman mantıklı oluyor. Gelen ek yine mekmak ekini aldığında mantıklı oluyor. Nasıl hocam derseniz bakın. Yürümek bir eylem. Değil mi? Yürümek bir eylem. T ekini almış. Yürütmek biraz argoda kullanılır yani işte hani şunu yürüttüm, bunu yürüttüm. Yani çalmak anlamında aslında. Yürümekken yürütmek olmuş. Bir anlamı varken yeni bir anlam kazanmış. Bunu nasıl kazanmış? Fiil anlamındayken aldığı ekle beraber yine fiil olarak kazanmış. Anla mesela nedir? Anlamak. Fiil diyor değil mi? T ekini almış, anlatmak olmuş. Anlamada ne vardı? Mesela kişi oturur, karşıdaki bir şey, karşıdaki birisi konuşur. Onu ne yapar? Anlar değil mi? Dinleme eylemi burada daha fazladır. Ama anlatmakta ne var? Kişi ne yapar? Dinleme eylemini bırakır. Kendisi konuşur. Kendisi yeni bir şey söyler mesela. Devam edelim. Yazdır, gezdir. Aslında arkadaşlar mantık tamamen aynı. Değişen bir şey yok. Kelimenin köküne bakıyoruz. İsim mi, fiil mi? Gelen eke bakıyoruz. Kelime kökünü fiil mi yapmış, isim mi yapmış? Buna karar veriyoruz. Buna göre ne yapıyoruz? Yani sonuca ulaşıyoruz baktığımız zaman. Devam edelim. Taşın, taran, yıkan baktığın zaman. Çıkar var, uçur var, düşür var. Gülümse var. Peki bunlar bizim yapım eklerimizde. Yapım ekleriyle ilgili son notlarımızda bir söyleyelim. Yapım eki almamış sözcüklere basit sözcük denir. Yani bunlar aklınızın bir köşesinde bulunsun. Yapım eki almış sözcüklere türemiş bak. Türemek. Değil mi? Yeni bir şey olmuş. Türemek de aslında nedir? Bir şeyden ne olur? Yeni bir şey ortaya çıkar. Türedi deriz yani. Bu da buradan türedi falan. Hani ne oldu? Bir şeydim. Yeni bir şey oluşturdum. Özel isimlere getirilen yapım ekleri kesme işaretiyle ayrılmaz. Şimdi mesela Atatürkçü örneğini vermiştim biraz önce. Atatürk neydi? Bizim ülkemizin kurucusu, değil mi? Önderimiz dediğimiz birisi. Atatürkçü neydi?
Atatürk'ün izinden giden, onun fikirlerini devam ettiren, fikirlerini benimseyen kişilerdi. Şimdi çü eki burada yapım eki. Niye? Çünkü yeni bir sözcükten yeni bir sözcük oluşturmuş. Çü o zaman burada ne? Bir yapım eki. Yeni bir şey yapmış. İşte kelimelere, özel isimlere daha doğrusu getirilen yapım eklerini ben ne yapmıyorum? Kesme işaretiyle ayırmıyorum. Normalde özel isimlere yani, ekler ayrılır. Mesela nedir? Atatürkler deseydim burada ayırmam gerekirdi mesela. Ama ne yapıyorum? Yapım eki olduğu için ayırmıyorum. Şimdi bir etkinliğimiz var. Onu yapalım. Oradaki sözcükleri inceleyelim. Bakın. Türkçe. Kelime köküm ne? Türk. Türkmek diye bir şey var mı? Yok. Kelimenin köküne isim. Türkçemek diye bir şey var mı? Yok. Yeni bir şey üretmiş miyim? Türk neydi? Hani bir millet topluluğu değil mi? Türkçe dediğimiz durumdan oluşuyor. O milletin konuştuğu dil. Baktığımızda durum bu şekilde. Türk isim kökü. Niye? Nereden anladım? Mekmak eki getirdim. Türkmek diye bir şey yok. Türkçemek diye bir şey var mı? Yok. İsimdim. İsim özelliğimi ne yaptım? Yine devam ettirdim. İsimden isim yapım ekini almış diyebilirim bu sözcük için. Unutkan, unutmak fiil. Unutkanmak diye bir şey var mı? Yok. Değil mi? Baktığımız zaman unutmak eyleminden ne olmuş? İsim olmuş. Fiilden isim oluşturmuş. Cümlenin, daha doğrusu kelimenin anlamını değiştirmiş. Düştü. Şimdi diyebilirsiniz ki burada bir şey var mı? Yapım eki var mı arkadaşlar? Şimdi bak, düşmek eylemi. Değil mi? Düşmek diye bir eylemim var benim. İşte burada biraz çekim ekleri konusuna giriyoruz. Düşmek diye bir fiilim var. Nasıl anladım fiil olduğunu? Mekmak eki getirerek anladım. Düştü dediğim zaman yeni bir anlam üretmiyorum aslında. Yeni bir şey ortaya çıkarmıyorum. Yeni bir şey türetmiyorum. O eylemin ne zaman yapıldığını söylüyorum. Düştü. Yani geçmiş zamanda yapılmış bir şey aslında bu. O yüzden buradaki tü eki yapım eki değil. Yeni bir şey yapmıyor. Ama mesela şöyle deseydim ki düşük deseydim o zaman bu bir yapım eki olacaktı değil mi? Düşük. Düşük yaptılar değil mi? Düşme eyleminden düşük oldu. Düşük nasıl olur peki? Mesela düş fiil kökü, düşürtmek diye bir şey yok. Fiilden yine isim yaptım. Ama düştü derken eylemin zamanını bildirdim sadece. Yeni bir eylem ortaya çıkarmadım. Yeni bir isim, yeni bir varlık ortaya çıkarmadım. Yeni bir şey yapmadım. O yüzden buradaki tü eki çekim ekidir. Çekim ekleri zaten nedir? Kelimenin anlamını değiştirme eklerdir. Sütten sütçü olmuş. Sütmek diye bir şey yok. İsim köküm sütçümek diye bir şey de yok. Ne oldu? İsimden isim yapan yapım ekini almış oldu. Peki yapım eki olduğunu nasıl anladım? Süt nedir? Yine ineklerden aslında elde ettiğimiz bir içecek baktığımızda değil mi? Bir sıvı. Sütçü nedir? O sıvıyı alan, onu satan, değil mi? Onun ticaretini yapan kişi bak ne oldu? Sütten sütçü oldu. Yeni bir şey yaptı. Balık sözcüğünde Herhangi bir şey yok çünkü bu tamamıyla kök halinde arkadaşlar. Balık sözcüğü tamamıyla kök halinde. Şimdi belki düşünebilirsiniz hocam balık bal değil mi kök, ama kökle ek arasında bir bağlantı olması lazım. Bal sözcüğüyle balık sözcüğü arasında bir bağlantı var mı? Yok. Hiçbir şekilde bir anlam ilişkisi yok. O yüzden ben bunun kökünü bal olarak alamam. Buna dikkat edin. Balık sözcüğü tamamıyla kök halinde arkadaşlar. Şimdi şurada mesela suluk var. Onlara biraz dikkat edelim. Sudan ne olmuş? Suluk olmuş değil mi? Su benim neyimdi? İçtiğim bir sıvıydı. Suluk sıvının içinde bulunan, onu koruyan bir nedir? Materyaldir, bir nesnedir. Ne oldu? Yeni bir şeyden yeni bir şey ürettim. Sumak diye bir şey, yani isim baktığım zaman. Sulukmak var mı? Yok. İsimden isim yaptım diyebilirim. Peki kalemsiz diye bir şey var mı? Mesela kalem, kalemsiz. Ne oldu? Var, yokluk eki değil mi? Siz, siz eki. Kalem, isim kökü, kalemsiz ne yaptı? İsimden isim yapım eki oldu. Yüzgeç. Şimdi köküm ne benim? Yüzmek eylemi değil mi? Baktığımız zaman yüzmek fiil kökü. Yüzgeç yeni bir şey ortaya atmış, yeni bir şey ortaya çıkarmış. Yüzmekten yüzgeç olmuş. Fiildim, isim yaptım. Fiilden isim yapım eki oldu. Şu geç eki. Evde. Baktığımız zaman ev isimdir. Evmek diye bir şey yok. Evde derken ise yeni bir şey ortaya çıkartıyor muyum? Ev, evde. Sadece ne yapıyorum? Mesela bir kişi olsun. Ahmet evde diyelim. Ahmet'in evde olduğunu, onun nerede bulunduğunu anlatıyorum değil mi baktığımız zaman? O sebepten dolayı arkadaşlar D eki burada yapım eki değil, çekim ekidir. Çünkü yeni bir şey yapmamış baktığım zaman. Sadece bir durum belirtmiş. Yani ortaya yeni bir şey çıkarmamış. Ama evli deseydim evden evli oldu. O zaman ne olacaktı? Bu bir yapım eki olacaktı. Ama evde derken D sözcüğü orada çekim eki. Kızgın, kızmak fiili var. Gın ekini almış. Fiilden ne yapmış? İsim yapmış. Geliyor derken yine bir şey yok baktığımız zaman. Yine çekim eki var burada tamamen. Buluş diyorum. Bak, bulmak fiil kökü. Buluş nedir? Buluşmak diye bir şey var mı? Yani baktığım zaman evet var ama buradaki buluş anlamı şey anlamında değil. Yani bir fiil anlamında değil. Ortaya yeni bir icat çıkarma deriz yani buluş yaptı falan deriz ya işte oradaki anlamda kullanılmış. O yüzden buradaki sözcük bulmak eyleminden buluş ismine evrilmiş. Uş ekini alarak fiilden isim yapmış. Hastamak diye bir şey var mı? Yok. Değil mi baktığımızda hastamak diye bir şey yok. Hastalık diye bir şey var mı? Var. Yani hastadan hastalık diye bir şey yok. Hasta sözcüğünden ne olmuş? Hastalık olmuş. Hasta isim, hastalık yine isim, isimden isim yapmış.
Devam edelim. Askı. Asmak eylemi. Var mı böyle bir eylem? Var. Değil mi? Baktığımız zaman bu bir fiil. Askımak diye bir şey var mı? Yok. Yani öyle bir şey yok. O zaman askı sözcüğü nedir? Bir isimdir. Asmak fiildim. Fiildi daha doğrusu. Askın oldu. Fiilden isim oldu. Anlaştık mı? Yani yeni bir şey yaptı. Bunları söyleyebilirim arkadaşlar. Artık yani konumuz bitti. Eğer ki anlamadığınız bir nokta varsa tekrardan izleyebilirsiniz ya da gelip bana yine ders esnasında sorabilirsiniz. Umarım anlaşılmıştır diyorum.